Beni dinledin. Kardeşini korudun. Oğlum. Çok teşekkür ederim.
Ben mi vurdum zannediyorsun baba?
Sen misin lan?
Tamam, tamam.
Gerçekten ben mi yaptım zannediyorsun?
Sen mi yaptın lan?
Şş, kapıdalar.
Baba.
Tabii ki ben yapmadım.
Kapa şu kapıyı.
Nasıl benim yaptığımı düşünürsün baba ya?
Sözümü dinledin ne demek?
Bir şey demek değil.
Ferhat'ı ben vurmadım.
Kardeşini korudun ne demek? Lan bana doğruyu söyle. Bak yemin ediyorum seni bu betona gömerim.
Lan sus, sus. Anlatacağız işte, sus.
Kuzey.
Anlatacak bir şey yok.
Baba.
Babam aradı beni. Yeri o söyledi.
Biliyoruz lan orayı.
Tamam, bir dinleyecek misin beni?
Sessiz olun ne olur. Sessiz.
Yanına gittiğimde ormandaydı iki büklüm işte.
Ben onu ararken de burama bir ağrı saplandı. Devam edemeyeceğim diye çağırmıştım. Yoksa...
Sonra da silahını bana verdi işte. Baba hadi hastaneye gidiyoruz.
Hayır, hayır dinle beni.
Baba. Tamam tamam tamam, sus, yorma kendini, hadi kalk.
Güney.
Baba.
Kardeşini koruman lazım. Güney. Al şunu. Al, al şu silahı.
Babam ne diyorsun?
Kardeşine yardım etmen lazım. Güney. Al şu eldivenleri.
Baba tamam, saçmalama baba.
Koş koru kardeşini.
Bak polislere söyledim, geliyorlar şimdi.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? O herifi öldürürsen seni yakalamasınlar dedim. Güya abin seni koruyacaktı.
Silahı da zorla tutuşturdu işte elime. Ama ben ne yapacağımı bilemedim. Silahtan bir an önce kurtulmak için arabaya koştum işte. Uzaktan silah sesini duydum. Sonra o yöne doğru koşturdum. Ama ben sizi bulduğumda zaten polis gelmişti.
O zaman niye babamı yalnız bıraktın lan orada?
Her şey bittiğinde siz götürülürken ben de babama bakmaya gittim işte. Sor Şeref komisere sor. İki tane polis verdi ama gittiğimde yerinde yoktun baba.
Yani kalktığımda ben mi öldürdüm lan Ferhat'ı?
Ben öyle zannettim. Ne yapayım? Sonra da kaçtın zannettim. O yüzden de sustum işte.
Ne diyorsun lan sen? Ben bayılıp kalmışım orada.
Ya baba, belli ki yola kadar çıkmışsın. İnsanlar yardım etmiş sana.
Yalan mı söylüyorum? Görmedim ki. Kim götürmüş hastaneye beni bilmiyorum ki. Kendimde değildim.
Bilmem artık.
Ne demek lan bilmem.
Ne demek bilmem. Adam konuşuyor işte. Lan beni suçluyor, sen öldürdün diyor.
Ben senin korkudan altına nereden bileyim lan?
Ya Allah.
İyi katil olsam sırtımı sıvazlayacaksın. Bu mu?
Gel sen.
Lan vurma.
Bak elini indir ha.
Lan ciğersiz. Yaptığım bir şeyi de bir kere yaptım de be. Ben yaptım de be.
Öldürmedim, öldürmedim. Ya yapmadığım şeyi niye söylüyorsun?
Ne oluyor?
Tamam polisler gel, alın benim ifademi. Babam beni suçluyor çünkü. Şüpheleri üstten atmak için beni suçluyor. Alın ifademi.
Lan kim şüpheli lan? Babam mı şüpheli lan?
Bırak git şüphe.
Ya bir dakika, bir dakika. Babam yapmadı benim abiciğim.
Tamam memur bey, tamam bırakın.
Babam bir şey yapmadı benim.
Ben de yapmadım. Yapmış olsam polisleri niye çağırayım salak herif?
Lan tırnaksız. Ben senin bir şey yapmayacağını biliyorum. Sen kimse için tırnağını bile kesmezsin.
Lan şimdi yapmadım diye mi suçlusun ha? Sen kendine bakasın.
Ya bırak bakayım şu. Memur Bey.
Sami Bey sakin, sakin, tamam.
Öldürecek bunlar beni.
İntikam intikam diyordun. Ne oldu Cemre'yi gördün unuttun intikamını. Ne oldu?
Lan git buradan. Lan bana bak.
Öldüreceksiniz lan beni. Yeter lan.
Senin...
Sessiz olur musunuz lütfen? Öldürecek misiniz adamı?
Sen kendi derdine yan. Cemre köşke yerleşiyor.
Yeter ya.
Bak. O bize olan intikamına sahip çıktı bak.
Lan bir Lan.
Tamam yürü.
Git buradan. Ben varken buraya babamın yanına gelmeyeceksin. Bak seni görmeyeceğim lan burada. Duydun mu lan beni? Hadi bakayım göreyim gel buraya. Allah'ın cezası.
Hayır giremezsin.
Ya bir dakika, bir sıkıntı yok. Problem çıkartan ötekiydi, gitti.
Hayır yeni iğne yaptım.
Ya bakın bir şey söyleyeceğim ben. Evladım bir müsaade edin.
Bırakın girsin. Girsin.
Tamam.
Beyefendi ama lütfen dikkat edin. Tekrar çıkmasın tansiyon.
Ya hemşire hanım.
Tamam.
Tamam bir sıkıntı yok. İyi misin?
Cemre köşke mi yerleşiyormuş?
Ya bize ne baba ya? Bizden ne alakası var, sen bakma ona.
Ferhat'ı kim öldürdü Kuzey?
Ya tamam baba, kim öldürdüyse öldürdü. Mühim değil, sen kapat gözlerini.
Bunu da yüzüme gözüme bulaştırdım. Sana yardım etmek, seni korumak isterken... Ama gene başaramadım, gene beceremedim.
Ya bak hemşire sana ne dedi? Kapat gözlerini dedi değil mi?